Merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite oynuyoruz. Ama başlamadan önce like atın ve abone olun. Yaparsanız teşekkürler. Evet, şimdi atlayacağız. Bunun ismini unuttum. Yazıyordu. Boş ver. Ha, iyi ki evler. Evet, çok güzel. Atlayalım bakalım. Umarım iyi olur. Orada chest var. Oraya gidelim. Hayır hayır diye atladık. Oh, canımız 80. O hareketi bilmiyorum. Yeni öğrendim. Silah. Hadi al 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 al. Koş koş koş. Tamam. Dikkatli olma, adamlar var. Umarım ölmeyiz. Bakalım şurada adam var mı? Otobüsün arkasında. Aa, yokmuş. Tamam. O zaman devam edelim. Gel şu binanın içine girelim. Bence de. Şöyle yukarı. Yukarı dikkatli olun. Her kattan adam çıkabilir. Yukarı. Geldik. Hayır. Oh, adam var. Aa, oh, oh. Öldük. Neyse, daha bir tane daha canımız, iki tane daha canımız vardı. Şimdi diğerine bir daha kullanalım. Şu inelim, bak şurada çok loot var. Evet, orada çok güzel silahlar var. Bakalım ne çıkacak. Umarım güzel bir silah çıkar. Umarım. Ha, şu içerideki chest'e inelim. Evet, oraya gidelim. Hop. Çıkamadım. Çık. Tamam. Orada mavi silah var. Sonra alırız. Tamam. Aldık. Şimdi hey, mavi silah al. Heh, tamam. Hop, mermisi de. Şu chest'i açalım. Huhu. O mor silah. Güzel. Başka ne var? Bu. Hadi bunu da açalım. Okey. Çok da kötü değil. Haydi güzel bir şey çıksın artık. Yuh, minigun çıktı. Minigun. Minigun çok iyi. Yanlış aldık. Yanlış aldık. Tamam. Onu da değiştir. Saldır be. Yes be. İlk kilimiz. Daha 40 kişi var. Bakalım kaçıncı olacağız. Ama canlanabilirler. O yüzden dikkatli olmalıyız. Şöyle bir tane büyük yap kullanalım. Gup gup gup. Şunu alalım. Yukarı. Birazcık heal kullanalım. Canımız 38 oldu. Evet. Hadi hup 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 hup. Dışarıda adamlar sıkıyor. Dikkatli olalım. Evet, hadi. Daha hızlı yapamıyorlar mı?
Tamam. Daha çok kullanamıyoruz herhalde. Hoppa! Hui! Tamam. Bize pomp lazım. Pomp. Pomp. Pomp lazım. Pompumuz nerede? Ha? Şurada chest'ten çıkabilir. Tamam, oraya gideyim. Şu. Evet. Hadi bakalım. Dondurmanın yanında hiçbir şey çıkmadı. Ne güzel. Tam burada bir tane chest var. Chest. Sniper çıktı. Ben sniper kullanmıyorum, almayacağım. Haydi bakalım. Birazcık daha kilalım. Oh, birisi var. Nerede vuruyorlar? Burada. Minigun. Hadi elim. Hadi. Hadi yaparız. Yes. Öldürdük. Burada aim ne alaka? Biz aim'den gizli yapmıyor muyuz? Evet. Çok elim diyorum da o yüzden. Hep su istiyorum ya da yemek. Sandığı açalım. Gerekmiyor herhalde ama alalım. Evet, bence de. Ha, artık pompumuz var. Pomp. Hadi bakalım. Oh, oh, canımız 5. Canımız 5. Kaçmayalım, kaçmayalım. Saldıracağız, öldüreceğiz. Öldürdük, canımız 5. Hihihi. Arkamızdan kim vurdu? Ya. Noel Baba Snoop, gerçekten yapmalı mıydın bize bunu? Biz iyi birisiyiz. Tamam. Canlandırma kalmadı mı? Arkadaşlar, bu son şansımızdı. Tamam. Şu sandığı açalım. Silahlarımı geri almayı denerim belki. Şu açalım. Hadi iyi bir şey çıksın. Ha, tamam. Kullanırız. Bir şunu kullanalım. Oh, vuramadım. Vuracaktım. Ey, birazcık. Hayır, düşme düşme düşme. Ha, duydu, tamam. O orada bir tane adam, orada saldıracağız. Tam şu evin solunda. Birisi iniyor. Bakın, gördünüz mü gölgesini? Ona saldıracağım. Bakın şu. Evet o. Hop hop hop. Aşağı inelim. Yandan. Evet, yandan saldıralım. Keşke minigunumuz olsaydı. O çok güzeldi. Evet ya. Neyse, biz devam edelim. Evet, hadi öldürürüz. Yay, öldürdük. Tamam, ilk şu sandığı açalım. Umarım iyi bir şey çıkar. Oo, nasıl? Yuh, çok iyi silah çıktı. Arkadaşlar, çok iyi bir silah. Nasıl çıkabildi böyle bir şey? 5 yıldızlı herhalde, doğru hatırlıyorsam. Bakardım da şimdi üşeniyorum, adam var. Hadi bakalım. Buraya doğru gidelim mi? Yok ya, evet. Denizde duralım. Böyle güzel sular var.
Orada orada. Eymen, Eymen. Hayır. Hı, tamam, Deadpool'u öldürdük. Özür dileriz Deadpool. Ama yapmalıydık. Tam bir şöyle wall yapalım. Saldıralım. Bizden korkuyor musun? Ha? Hadi gel. Öldürürüz. Hadi. Tamam. Şöyle bir tane küçük mini kullanalım. Şöyle. Ay, oh, oh. Arkamıza mı vurdu ya gerçekten? Neyse 17 olduk arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler ve görüşürüz.